Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Egemen bir saattir filan uyuyor. O yüzden biraz alçak sesle konuşuyorum. Sabahtan beri ne yaptım? Saat 4'e geliyor şu an. Kahvaltı ettik. Anı da bugün izinliydi. İşte ben YouTube'dan birkaç video izledim. Vlog atmışlardı. Takip ettiklerimden onlara baktım. Öyle uzanıyordum filan. A101'e uğrayacaktım bugün Perşembe. Sadece şunu almak için gittim. Bakın yine neler aldım. Sadece bunun için gittim. Sadece bunun için. Sonra yine dayanamadım. Baktım bir şeyler aldım. Şunları da neden aldığımı anlatacağım. Hani normalde ben bu kadar abur cubur almıyorum Egemen'e. Önce göstereyim. Ne kadar tutmuş aldıklarım? 66 lira tutmuş. Şuna internete baktım arkadaşlar. Bu L'Oreal'in kuru şampuanı. Ben de kuru şampuanları çok seviyorum. Gerçekten kullanıyorum. Benim için tam gün kurtarıcı oluyor. Aynı şekilde eşim de öyle. Hani soğuk olduğu zamanlar, duş almak istemediği <laughs> zamanlar böyle kuru şampuanı saçına sıkıp gidiyor. İnternette fiyatları 30 liradan aşağı yok. Bakın A101'e ne kadara gelmişti. Ben seviyorum bu A101'i, BİM'i filan. Nerede? Evet. L'Oreal kuru şampuan 14,95. Bakın. Hatta sonradan pişman oldum. Keşke iki tane alsaydım dedim. Tatlı bahar kokusu vardı. Ferah fresh kokusu vardı. Bir de böyle yağmur ormanları vardı. Yağmur ormanları nasıl kokuyormuş? Bambu suyu ve beyaz çay yapraklarından taze kokular. 200 milimlik. Normalde Batist'in kullanıyorum ve Batist'in mükemmel. Yani aynı gerçekten yıkanmış gibi ve böyle volümlü, hacimli oluyor saçlarınız. Hani ben duştan çıktıktan sonra bile onu sıkıp böyle saçımın daha gür gözükmesini seviyorum. Ama inşallah bundan da memnun kalırsam. Bakalım. İnşallah kalırım. Boşuna gitmemiş olur o verdiğim 15 lirada. Neyse. Sonra şöyle Kebir'in yoğurdunu aldım. Normalde evde yoğurt vardı. Bunun son kullanma tarihi bu arada Aralık. Şu indirimdeydi biliyor musun? Ne kadara gelmiş Kebir'in yoğurdu? 1500 gram. Sadece ne kadar? 1500 gram 7,95. 5 lira diyor. 7,95. Portakal normalde Anıl geçenlerde portakal aldırdım. Ne kadara? 8,5 liraya falan almıştı. Aynı şekilde portakal yok 10-11 vermişim. Ay kafam karışıyor böyle bakınca. Bir ekranı bir buraya bakınca. Sonra şöyle biraz domates aldım. Domatesim azalmıştı. Ay bu ne? Hey, bakmadan aldım domatesi. Bakar mısınız? Ben yok yok. Ben hala olmamışım. <laughs> Bakmadan almışım yani. Şöyle biraz yeşil biber aldım. Evde bunlar azalmıştı. Ondan sonra bir tane boncuk makarna aldım. Bir de şunları şöyle aldım.
Bakın böyle ikişer tane. Çünkü yarın Sedef'i çağırdım oturmaya. Gel dedim oturalım, çocuklar da hem oynasın. Biz de kahve falan içeriz. Çocuklar için bundan aldım, bundan aldım, bundan aldım, bunlardan aldım. Egemen bunu seviyor zaten. <laughs> Acılı acılı yiyor. Çağında yer herhalde büyük ihtimalle. Hani oyalansınlar, ellerine veririz. Bunu da yoğurtlu, işte mayonezli, garnitürlü güzel bir salata yapıp yanına da kek yaparım. O kadar. Öyle otururuz, sonra kahve filan içeriz. Amaç sohbet, muhabbet, dedikodu. <laughs> Bir tane şöyle süt aldım. Bunu zaten gösterdim 1000 kere. Sonra bunu da yine aktüel ürünlerinde görmüştüm Instagram sitesinde. Bu da arkadaşlar 9.95 bunun fiyatı da. Şunu duyunca almak istedim. Çünkü benim duşakabinle yani başım dertte. Hani böyle biliyorsunuz her taraf cam. Hani hep böyle gıcır gıcır olması gerekiyor. Bakalım deneyeceğim. Hatta birazdan denerim. Kireç, sabun. Bakın kireç diyor. İnşallah dediği vaatleri yerine getirir. Ve su lekelerini kolayca temizler, ışıltı sağlar. Bakalım. Banyo, lavabo, küvet diyor. Bundan birazdan ben kullanırım, denerim. Eğer ki seversem yine çekeceğim. Hani öncesi sonrası diye <laughs> çekerim. Eğer ki memnun kalırsam. Böyle bu şekilde. Bakın şöyle hep su lekeleri var. Şimdi bakalım bunları geçirecek mi? İşe yara lütfen. İşe yaramalısın. <laughs> Çok büyük kurtarıcım olur eğer işe yararsa. Bakın böyle oldu. Bence yani başarılı. Öyle %100 olmasa da çoğu gitti. Güzel, sevdim. Alınabilir. Şöyle dün yemeğimden kalan kocaman bir et suyum vardı. Bunu ayırmıştım. Etlerimi haşlarken düdüklüde. Bununla güzel bir mercimek çorbası yapacağım. Bu arada bu 2 günlük bir vlog arkadaşlar. Hani yarın Sedef geldiğinde falan da çekeceğim. Dün yaptığım yemeği de gösteririm. Sonra bugün bu videoyu kapatırım. Yarın tekrardan açacağım çünkü. Dediğim gibi 2 günlük olacak. Bu güzelce böyle buz erisin. Mercimeğimi yapacağım. Ben mercimek çorbasının içerisine patates de koyuyorum. Çok da güzel oluyor. Aklınızda bulunsun. Zaten çoğunuz biliyorum ki öyle yapıyorsunuzdur tahminimce. Hem böyle kıvamı daha yoğun oluyor. Bazıları un koymayı tercih ediyor ama ben bilmiyorum, patatesi daha çok seviyorum. Blender'dan geçiriyorum. Üzerine işte kırmızı biber, tereyağı yakıyorum. Üzerine gezdiriyorum. Çok da güzel oluyor.
Şimdilik durum güncellemesi yapayım dedim. Bu şekildeyiz. İkinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Salçalı sosumu kaynatıyorum. Garnitürümü pişiriyorum. Şöyle güzelce kekimi de yaptım. Bakın bu sefer çok güzel oldu ama hep nazara geliyor. Ufak bir kenarı <laughs> tam çıkmadı. Üzerine pudra şekeri koydum. Bu şekilde oldu. Bir de makarna salatası yapıyorum. İşte Antep fıstığı, cips, meyve suyu, çay filan. İnşallah yine bugün arkadaşımla keyif yapacağız, Sedefciğimle. O da birazdan gelir, saat 12'ye geliyor sanırım. Evet, 12'ye geliyor. 1'e kalmadan gelirim dedi. Ben de hemen hazırlanacağım şimdi. Üstümü falan giyineceğim. Bunları da bir güzel koyacağım. Ondan sonra inşallah gelir, çayımı demlerim. Ben hazırlandım. Şöyle yüzüme gözüme bir şeyler sürdüm. Saçımı da aynı böyle çocuk gibi yaptım. Bugünlük böyle oldum. Çayımın suyunu da koydum. Bir güzel şimdi o kaynasın, kaynaya dursun. Etrafı şöyle güzel bir toparladım. Makineye attım. Egemen Bey de burada. Selam. Selam de. Hadi selam de. Merhaba kızlar de. Çıkalım mı bu akşam de. Görüşelim mi bu akşam de. Neler hazırladım? Zaten hani göstermiştim. Kekimi gösterdim. Şöyle kek yaptım. Makarna salatamı yaptım. Üzerine salçalı sos gezdirdim. Antep fıstıklarımdan çıkardım. Bir de cipsimi çıkardım. Çocuklar için yine dün aldım. İşte çikolatadır, çubuk krakerdir, onlardan var. Öyle meyve suyumuz var, çayımız var. Daha ne olsun, bakın yine kapaklarını çıkarmış. Ama bunun kapakları çıkmıyordu hani. Hani çıkmıyordu bunun kapakları. Şöyle koyalım. Yok arkadaşlar, bunda çekmece karıştırma var. Süs eşyalarını kırma var. Hiç böyle durmama, mızmızlık var. Bunların kapaklarını elleme var. Ben yani salona neler almak istiyorum. Orta sehpa almak istiyorum. Saksı almak istiyorum. Şöyle güzel güzel hani yeşil yeşil görüntüm olsun istiyorum. Ama maalesef olamıyor. <laughs> Çünkü benim oğluşum yaramaz biraz.
Hayır. Sakın.
Hadi oynayın. Hadi boğuşun yine. <laughs> Çağın gel.
Bak sana diyor, sana diyor.
Çağın gel. Gel.
Koş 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 koş. Sen de koş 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 yürü.
Hadi boğuşun yine bakayım nasıl boğuşuyorsunuz.
Arabayı aldı bak arabayı.
Nasıl oynuyorsunuz? Hadi gel. Ha? Minnoşlar. Ona sardılar şimdi. Gel hadi. Hadi gel. Gel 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 gel.
Ben şu göbeğini düzeltelim dur.
Gel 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 gel.
Pantolonun kaymış. Hoppa evet anneciğim. Hop hop.
Sabah ne yaptı biliyor musun? Mum vardı, pembe mum. Mumu eline almış.
Yiyor mu?
Koltuğun üzeri mum da hep.
Mum sürmüş.
Evet. Bu koltuğa mum sürmüş.
Çıktı mı?
İşte çıkarabildiğim kadar bilmiyorum artık. Koltukları yıkayacağım. <laughs> Köpüklü suyla koltuk yıkayacağım Egemen.
Benim de yapmam gerekiyor o işi.
Aynen.
Perdelerim gelsin de.
Arap sabunuyla mı yıkanıyor? Nasıl siliniyor? Ben hiç silmedim daha koltukları.
Bebek şampuanıyla yıkarım ben.
Şampuanla.
Bebek şampuanı var ya burada.
Ha.
Arap sabun da olurmuş.
Hoppa.
Sen büyüdün artık ya.
Hoppa.
Büyüdün bak burada sallanıyor.
İstemedi.
Korkuyor, yemiyor.
Nereye gidiyorsun? Hayır. Orası yok. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hadi Çağan'ın yanına git. Hadi Çağan'ın yanına koş. Yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Hadi çık Çağan'ın peşine.
Yavaş yavaş heyecanlanma. Hadi. Yavaş. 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 Gel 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 gel.
Hadi peş peşe kayın bakalım şimdi.
Hadi gel. Hadi gel.
Hadi bakalım.
Hoppa.
Hadi sen de.
Hadi gel.
Hadi otur.
Hadi gel.
Dur. <laughs>
Korkuyor. Hadi gel oğlum. Yavaş yavaş yavaş.
Bıraktım. Koş.
Gel.
<laughs>
Hop. Ayaklarını. Hadi. İn. Düşme. Hadi gel. Hadi gel.
Gel.
Hadi gel.
Gel bakalım Çağan. Gel sen de gel.
Gel. Gel Egemen gel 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 merdivenden.
Heh, gel hadi. Çık hadi gel. Gel yanıma çık.
Yavaş yavaş.
Tutuna tutuna çık. Bırakma. İki elinle tutun. İki elinle tut.
Benim iyice maganda oldu.
<laughs> İyice seninki. İyice öğrendi artık. <laughs>
Yavaş yavaş yavaş.
Hadi otur kay. Hadi otur. Otur. <laughs>
Dur ben geliyorum Egemen.
Gel otur da kay. Hoppala. Hop bıraktım gitti.
Gel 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 gel.
Ay. <laughs>
Hoppala.
Hadi kay.
Yerde böyle kedi gibi duruyor. Komik. Lan dur.
Hoppala. Ay çarpıştılar mı?
Gitmeyin oğlum birbirinize. Hadi gel.
Dur bakayım ne yaptılar.
Hadi gelin. Hadi gel. Yapma öyle sen. Hadi çık merdivenden. Merdivenden çık. Egemen sen de merdivenden.
Gel hadi. Hadi gel çıkın.
Oğlum yapma.
<laughs>
Tamam ben de geliyorum. İkimiz gidiyoruz. Hadi gel.
Bundan memnun sayılırım arkadaşlar. Yani orta seviyede diyelim, üst seviyede değil ama Fairy kadar değil tabii ki, aklınızda bulunsun. İmkanınız varsa Fairy alın. Ben bu ay hani denemek için aldım. Şok'un arka şeyinde alışveriş yaptıktan sonra alınıyordu. Denemek için almıştım. Kasa arkası. Bir daha alır mıyım? Alabilirim. Bakalım artık. Bu arada misafirim gitti. Ben de sabahtan kıyma çıkarttım. Bayağı bir çözülmüş. Ispanağım var dondurulmuş. Daha önce de yapmıştım. Ay korktum oğlum ya. Daha önce de yapmıştım. Çok beğenmiştik. O yüzden şimdi yine ıspanak yapıyorum. Babam da gelecek bugün. Bugün cuma. Hafta sonu için gelecek. Geçen hafta gelmemişti. Bu hafta gelecek. Ay soğanlar çok acı. Bu aldığımız soğanlar çok acı çıktı. İnanılmaz. Gözüm yanıyor. Ağlıyorum bir sürü. Soğanımı güzelce kavuruyorum şu an. Sonra biraz domates salçası ekleyeceğim. Çok az pirinç koydum. Koyacağım daha doğrusu. Şöyle bir çay bardağı kadar. Ispanağım, kıymam burada.
Çocuklar da bayağı dövüştü, çekişti. <laughs> Allah'ım yarabbim. O onu yolmaya çalışıyor, o onu itekliyor. Oynuyorlar yani kendi çaplarına göre. Yani kendi yaşıtlarına göre. Parka da götürdük. Güzel oldu. Biraz enerji atmış oldular. Çağın zaten eve gidince uyur yüksek ihtimalle. Çünkü öğle uykusuna yatmamış. Soğanları da gözüm o kadar yandı ki kocaman kocaman doğramak zorunda kaldım. Bakar mısınız? Ne yapayım? Mecbur. Çok gözüm yandı çünkü. Ben de böyle yaptım. Pirincini koydum. Salçasını koydum. Kıymasını koydum. Ispanağını koydum. Şimdi kapağını kapatacağım. Ve bu pişe dursun. Afiyetle yiyelim. Ve işim bitti. Yemek pişti. Saat de 5.30 geçiyor. 6'ya geliyor. Başka bir işim kalmadı Egemen'le ilgilenmek dışında. Şimdi kitabımı alacağım. Biraz kitap okuyacağım. Şöyle en az 20-30 sayfa okumaya çalışacağım. Ondan sonra videonun kapanışını yapayım dedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.